Merhaba felsefemiz dostları. Bu okumamda size özetimce felsefe popüler felsefe değildir sunumu yapacağım. Umarım aydınlatıcı olurum. Popüler felsefe, felsefe düşmanıdır. Felsefe 3-5 günlük felsefe bilgisiyle yapılamaz. Felsefe yapacak işi olmayanın, filozofların salt özlü sözlerini veya filozof yorumcularının eksik yanlış metinlerini kes kopyala yapıştırla toz pembe teknolojiyle hava atması değildir. Tabi bir de hani ağacın kurdu kendi içinde olur benzeri, yazık ki kimi felsefe profesörleri hem sistemleri de olmadıkları halde, ötesini söylemeyeyim şimdi, neyse, kendilerine filozofum dediği durumda önüne gelenin yani hak etmeyenin de kendini felsefeci hatta filozof sanması anormal değildir. Aslında popüler yani sözde felsefeciler bilerek ya da bilmeyerek salt hakiki filozoflara ve felsefecilere de değil, felsefe bilmeyenlere de haksızlık etmektedir. Çünkü insanları aydınlatan filozofları ve felsefecileri eksik yanlış aktarıp hem bu değerli insanlara hem felsefeye haksızlık ederek böylece felsefeyi felsefe bilmeyenler zihninde değersizleştirip dolayısıyla insanları felsefeden uzaklaştırarak aydınlanmaya karşı hareket etmektelerdir. Bertolt Brecht'in dediği gibi, çalarak karnını doyuranlar açlara seslenip gelecek güzel günlerden söz ediyorlar. Yanlışlarla güzel günler görmek asla mümkün değildir. Çünkü yalan eken iyilik biçemez. Bu nedenle gelin lütfen aydın sorumluluğumuzla sahte popüler felsefecilerin etkinliklerine hak etmedikleri değeri vermeyip yanlış bilgileri deşifre edelim, eleştirelim. Böylece yanlış bilgilerle karanlığa gömülmeyelim arkadaşlar. Unutmayalım ki felsefe beynin çilingiridir. Felsefeci çilingir çırağı. Filozof ise çilingir ustasıdır. Sevgi, saygı felsefemizle kalınız.